Merhabalar benim güzel ailem. Aileme yeni katılanlar hepiniz Hacer'le Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir arkadaşlar. Evet, fincanımı dinleyenler adına kapattım. Güzel niyetlerde, dileklerde bulundum. Sizler desteklerinizde, niyetlerinizde bulunun. Bakalım fincanım genel olarak sizler için neler söyleyecek. Hatırlatmak istediğim birkaç tane şey var. Evet arkadaşlar, çok fazla soruyorsunuz. Kişisel bakımlarıma başladım. Instagram üzerinden randevu alabilirsiniz. Instagram'ım hecerer06. Bununla birlikte açıklama bölümünde detaylar mevcut. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı, ufak da olsa yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin destekleri benim için önemli. Şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, hadi o zaman fincanımın dışından başlayalım. Olaylardan geri kalmaya çalışıyorsun. Yani istemiyorsun. Bazı olayları hayatından çıkarmak için, hele de dışarıdan gelecek olayları çıkarmak için ellerini arkaya yaslayıp hani sanki böyle bir kapıyı ittirirsin ya, ittirmek istiyorsun, uzaklaşmak istiyorsun. Ama farkındasın ki olaylar aslında senin içinde problemli, senin içinde sıkıntılı. Sürekli artık bir şeyler için cebelleşmekten, çabalamaktan yorulmuşsun. Fincanın dışına bir yolun var, bir yüzleşmen de söz konusu. Bak, isminde E harfi olan, yolun sonunda isminde, soyadında E harfi olan birisiyle bir yüzleşme söz konusu. Yüz yüze gelip konuşacaksın. Konuları ortaya koyacaksın. Bu arada kalp kırıklıkların bir süre daha devam edebilir. Bunu açık ve net söyleyeyim. Çok merhametli, affedici yapın nedeniyle birçok sıkıntıya uğramışsın. Gelelim fincanımın içine. Of of. Karamsarlığın üstünde olaylar üst üste gelmiş. Aklında çok fazla soru var. Hangisini cevaplayacağını, hangi yönde ilerleyeceğini bir türlü bilemiyorsun. İlk önce bunları bence sıraya koy. Sonrasında emin ol, isteklerin, arzuların sana doğru gelecek. Şimdi hemen şöyle göstermek istiyorum. S harfi, E harfi, isminde S ve E harfi olan birisiyle bir görüşmen, bir konuşman söz konusu. Sen bulunduğun koşulları korumak istiyorsun. Yani daha beter olmasın, daha sıkıntı olmasın, daha kötü olmasın diye. Bu aralar mutlu olmak için elinden geldiğince çabalamışsın. Hala devam ediyor. Ama ara ara kendini salıyorsun. Çünkü bunca olan biten olaylar, kafandakiler, hayatındakiler seni yorup tüketmiş. Her kafadan bir ses çıkıyor. İnsanlara karşı gerçekten ön yargın gitgide artıyor. Bu arada Maddi olarak kendini güvenceye almak istiyorsun. Yani parasal paran, bir miktar param mı var? Kenarda dursun istiyorsun. Yani kendini garantiye almak istiyorsun. İş, para olarak ben bunu da kazanayım, bunu da yapayım, kenara bir para koyayım. İstediğin amaçlar bunlar ama bunlar için çok fazla efor sarf etmen gerekiyor. Artık ne bileyim, yorgunluk, bitkinlik bir kenara, yani insanların söyledikleriyle birlikte sürekli bunalma, hani ne diyeyim, canının sıkılması, negatif öngörü öne çıkıyor. Bence birazcık dinlen, kafanı toparla, daha sonra net kararlar vermelisin. Şimdi merhametli olduğun için birisi senden af dileyebilir. Ya ne zaman af dileyecek bu insan diyorsan bak şurada gördün mü 3 rakamını. Bir kişiyle konuşuyorsun karşılıklı. 3 rakamı çok belirgin. Üçlü vakit ayın 13'ü, 23'ü, 30'u, 31, 3 rakamının olduğu günler olarak yorumluyorum. Şimdi bu insan senin merhametini kullanıp seninle bir araya gelmek isteyebilir. Yani küs olduğun birisi, alındığın, kırıldığın, yani normale döndüremediğin bir ilişki için söylüyorum. Nacizane fikrim. Olayları geniş açıdan bakıp ölçüp biçip tartmam. Çünkü sen kalıcı ilişkiler peşindesin. Gelip geçici, seni yoracak iş, kariyer, eş, sevgili, aşk, her konuda kalıcı olmak istiyorsun bu aralar. Gelip geçici işler artık sana göre değil. Çünkü kafan artık bir şeyleri daha net ortaya koyuyor. Evet, şanslı bir sürece gireceksin. Bu dediğim insanla evet bir görüşme, bir konuşma söz konusu olabilir. Ama dediğim gibi bak, merhametini kullanabilir, dikkatli ol. Şanslı bir sürece gireceksin. Ya başarı konusunda ilerleyeceksin ama önceliğin nasıl ilerleyeceğim yani diyeceksin. Ferahlığa doğru gideceksin. İlerlemelerini durduramayacaksın. Bak bir tane ilerleme buradan, bir tane ferahlığa ferahlığa doğru gidecek. Lakin kafanı toparlaman lazım. İnsanlardan soyutlayıp sana kötü olan insanlardan uzaklaşabilirsin. Bunlara insanlar yanlış anlayabilir. Bırak yanlış anlasınlar. Sonuçta sen kafanı toparlayacaksın. Zaten yapmak istediğin işler için uygun koşullar elbette önüne doğru gelecek. Şehvet peşinde koşan birisinden bahsediyorum. Karşında bir insan var. Yani bazı içgüdülerine, arzularına seni arzuluyordur, seni istiyordur, hakim olamıyor ya da başka insanlarla diyalogları senin gözünde tiksindirici olabilir, farklı olabilir. Şöyle örneklendireyim. Bakıyorsun ya diyorsun bana böyle davranmıyor, bu insana nasıl böyle davranıyor gibi. Yani onun huyları seni yorabilir. Bu merhamet gösterdiğin insandan bahsediyorum. Yani ilerleyen zamanlarda tiksinmeye dönüşebilir. Dikkatli ol. Çünkü çok fazla şans vermişsin. Senden yaşça büyük abi olur, baba olur, bilmiyorum, heybetli birisi var. Ondan destek alabilirsin.
Sana yol gösterebilir, yardım edebilir. Sen çok özgürlükçü bir insansın. Kendi kararlarını alıp net bir şekilde ilerlemek istiyorsun. Sürekli yani köşeye kıstırılma, bir şeyleri ben yapayım edeyim insanlardan haz etmiyorsun. Sen lider gücüne sahip bir insansın. Yani hedeflerini yeniden kendin için organize edeceksin. Bu arada kendinde bir değişim yapabilirsin. Öyle söyleyeyim sana. Tekrardan aman sağlığına dikkat et. Çünkü sağlığın önemli. Boyun olarak, kafa olarak örnek veriyorum. Boynun tutulur, boynun ağrır. Sağa dönürsün, sola dönürsün. Bademciğin şişer. Yediğine içtiğine dikkat etmelisin sağlığına. Şimdi geçmişe dair özlemim var. Nasıl yani diyeceksin? İyi zamanları özlüyorsun. Yani artık çok fazla bunaldığın için geçmişte keşke şunu da düzeltseydim, keşke şunu da yapsaydım dediğin şey var. Uzun zamandır görmediğin birisiyle karşılaşabilirsin. İçindeki tedirginlik hemen şu an geçecek bir olay değil ama birazcık daha vaktin var. Yeni şeyler istiyorsun. Geçtim tabağıma. Hanenle ilgili bir problemde hanenin üstüne oturmuşsun. Çözüm de sensin, yapacak da sensin, çabalayacak da sensin. Yorulmuşsun ama düzeltmen gerekiyor. İsteğin, dileğin. Hani sanki bu olmaz, bu ilerlemez. İçinden öyle geçiyor. Hayır. Karamsarlığını kenara bıraktığında dileğin, isteğin zaten senin istediğin yönde gidecek. İnsanların şaşıracağı bir olay yaşayacaksın. Aa, bu bunu mu? Evet, bu bunu yapmış diyecekler. Çünkü artık ön planda sen varsın. Kendinin önemli olduğunu fark edeceksin. Bir insanın en çok sevgisi kullanılır. Senin de çok fazla sevgin kullanılmış, öyle diyeyim. Şimdi tekrardan. Evet, hanenin bir kısmı karanlık, sıkıntılı ama bu süreç atlatılacak, feraha doğru gidecek. Para bir yönden meseleyi çözecek ama her gelen maddiyat her şeyi çözmeyebilir. Yani paramız vardı, sorunları çözelim. Birisi var sürekli zaten problem çıkarmaya çalışıyor. O insana dikkat etmelisin. Bu arada ufak bir hediyen var. Evet. Son olarak ise insanların seni negatif etkilemesine izin verme. Çünkü çok fazla çevrende seni kötü etkileyecek kişiler var. Bildiğin iki karakterle. Yani iki yüzlü birisi var. Aman dikkat et. Yüzüne gülüyor, arkandan şakır şakır konuşuyor. Hiç bitmiyor böyleleri. Şimdi son olarak söyleyeceğim. Merhametini kullanıp insanların seni kötü yola itmesine izin verme. Senin sevgini kullanıp da sana sıkıntı vermesine izin verme. Evet arkadaşlar, genel kahve falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizden ricam emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram'ımdan kişisel bakım için randevu alabilirsiniz. Hem tarot açılımı bununla birlikte hem de kişisel olarak kahve falı bakıyorum. Hacer'le Kahve Tarot kanalımda arkadaşlar. Hacer'le genel bir tarot açılımım, sorularım ve Boğa Burcu tarot açılımı var. Bu arada diğer videomda Boğa Burcu kahve falı bakımını gerçekleştireceğim. Sizlerden ricam desteklerinizi benden esirgemeyin. Çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Sizin güzel yorumlarınız, beğenileriniz beni çok mutlu ediyor. Malumunuz yoğun bir süreçten geçiyorum. <laughs> Beni bilenler bilir, bebekle biraz zor oluyor. Ama elimden geldiğince sizle iletişimde olacağım. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.